Yeni bir videodan ve deniz kenarından hepinize merhaba arkadaşlar. Taktik maktik yok. Bam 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 arka arkaya videoları basıp basıp geçiyoruz. Yine çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Canlı canlı sıcağı sıcağına başıma gelen bir tecrübeden hemen sizinle bir paylaşım yapacağım. Bakın arkadaşlar, bu elimde gördüğünüz bir silikon yem ve az önce bunun bunun gibi kuyruğu vardı ama şu anda yok. Kuyruk nerede? Nerede kuyruk? Kuyruğu balon balığı yedi. O balığı var ya, işte kuyruğu o yedi. <laughs> Aradaki sessiz yerleri siz doldurun, tamam mı? Şimdi bakın arkadaşlar, e, tabii ki de kuyruk gitti, aksiyon gitti. Artık bu hiçbir işe yaramaz. Hatta dikkat ederseniz bakın ne güzel böyle çentikler açmış bana buraya. Şekiller yapmış. Gel demiş, senin kaportayı biraz düzelteyim. Bakmış olacak gibi değil. Bir parçam ben de hatıra kalsın demiş ve kuyruğu almış. Her neyse, şunu şuraya koyalım. Giderken kaldırıp çöpe atacağız. Arkadaşlar tabii ki de şimdi o pert oldu. İşin şaka kısmını bir kenara bırakalım ve güzel bir bilgi paylaşalım sizinle. Bakın şimdi arkadaşlar. Yeni silikon, kusursuz, hatasız bir silikon ve e, bunu jighead'e takacağım. on iki buçuk gramlık bir jighead. üç sıfır iğne var. Pardon, özür dilerim, bu iki sıfır e, kanca var üzerinde bunun. Bu jighead'de on iki buçuk gramlık bir jighead. Ben silikonlarımı jighead'lere nasıl takıyorum onu göstereceğim size. Bakın arkadaşlar. Öncelikle şuradan şöyle bir ölçü alıyorum. Bakın şöyle göstereyim. Ya da bir dakika bak, bir dakika ben sana var ya şimdi benim bakış açımdan gösterirsem çok daha iyi anlayacaksın sen. Şu kamerayı şöyle çevireyim. Tamam. Şimdi şuradan ekran görüntüsünü açalım. Evet arkadaşlar, bakın bu benim jighead'im. Bu da benim silikonum. Nasıl takıyorum ben bunu arkadaşlar? Öncelikle şuradan dayıyorum şöyle. Şöyle üzerine dayıyorum bakın. Tamam mı? Buradan kancanın nereye denk geleceğini görüyorum. Şöyle bakın. En önemli nokta şuradan sıfırladım ya bakın. Kancanın şuradan çıkması gerekiyor. Yani şuradaki çizgilerden bir kendime bir hayali referans noktası oluşturursam şöyle bakın. Şuradan kendime bir hayali referans noktası oluşturursam bir, iki, üçüncü çizgiye mi denk geliyor? Şöyle bir dakika. Evet, tam üçüncü çizginin şuradan kancayı çıkartmalıyım. Tamam. Dikkat edin arkadaşlar, zaten her üretici size kancayı geçireceğiniz yeri işaretler. Bakın bunda da tam ortasında işaret var. Evet, zokamı bakın şu şekilde. Neden? Çünkü bu buradan geçi pardon. Şuradan geçirip çevirip çıkardığım zaman kuyruk aşağı bakacak. Kuyruk aşağı bakacak ki klips de üstten takılı bu sahte aksiyonunu sergileyebilsin arkadaşlar. Şimdi Dikkatle izleyin. Bakın şimdi arkadaşlar. Evet. Hizamı aldım. Tekrar yapıyorum. Nereden çıkaracağız? bir, iki, üçüncü çizginin orayı referans alıyorum kendime. Ve üreticinin işaretlediği yerden zokamı geçiriyorum. Burada size çok önemli bir püf nokta söyleyeceğim. Silikonları takarken şuradan tutup da gitmeyin. Olmaz, bu yanlış. Kafadan tutacaksınız. Bakın şöyle. Ve kafadan geçireceksiniz. Geçirirken de kesinlikle kancanın ucunu takip edin. İşaretlediğiniz referans noktasına geldiği anda bakın bir, iki, üç. Kancayı sırttan çıkartıyorsunuz. Aynen bu şekilde bakın. Gördünüz mü tam ortadan? Ve itiyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde neredeyse kusursuza yakın bir şekilde silikon zokaya oturuyor. Gördüğünüz gibi bakın şöyle. Gördünüz mü arkadaşlar? Gayet düzgün, gayet nizami bir şekilde zokaya oturdu. Ufak tefek düzenlemeleri böyle elle yapıyorsunuz. Ne kısa ne uzun. Bu silikonları zokanıza tek takışta takmaya çok özen gösterin. Neden? Tek takışta takamayınca bunları çıkar geçir, silikonun içi zedeleniyor ve silikon istediğiniz yerde tam ve net bir şekilde durmayabiliyor arkadaşlar. Bakın tekrar gösteriyorum. Dediğim gibi önce silikonu şuraya tutun ve kendinize hayali bir nokta işaretleyin. Bakın ben şurayı işaretledim, tam şurayı. Kancayı buradan dışarıya çıkartmam gerekli dedim ve burayı referans aldım. Sonra başından tutup zokadan geçiriyorum sonuna kadar ve işaretli yerden çıkarıp jig head'e yapıştırarak işlemi bitiriyorum. Hadi.